Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz siz orada?
Güneşleniyoruz.
E ama güneş yok. Nerede güneş?
Ama böyle güneşleri gölge.
Merhaba çocuklar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda Yaramaz Çocuklar, Ahmet Melik ve Yiğit Alp'in oyun videolarıyla sizlerle olacağız. Şimdi bu canavarları size tanıtma vakti. Söyle bakalım, adın ne senin?
Benim adım Yiğit Aperkan.
Öyle mi?
Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Senin adın ne güneşlenen çocuk? Huhu. Kimse var mı?
<laughs>
Senin ismin ne peki?
Yeah. Eda Erkan.
<laughs> O benim ismim. Sen kendi ismini söyle bakalım.
Zeynep Erkan.
O da senin annen. Tıt tıt, olmadı. Hadi bakalım.
<laughs>
Sarı kart. İsmini söyle.
Hadi bakalım.
Ahmet Meriç.
Ahmet Melik Yaman. Alkışlıyoruz. Bir alkışlayın birbirinizi. Şimdi arkadaşlar, bu çocukları durdurmak çok zor.
Bana üç tane geldi. Bana üç tane geliyor.
O yüzden ben size parkurumuzu anlatayım.
Bana üç tane geldi.
Bugünkü videomuzda Ahmet Melik ve Yiğit Alp Survivor parkuru yapacaklar.
Ay ben kazandım. Ben kazandım.
Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Biliyorsun hadi ha.
Merhaba çocuklar, hazır mısınız şimdi?
Evet.
Birbirinize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hazırım. Ben kardeşim.
Sen de bir şey demek istiyor musun Yiğit Alp?
Evet.
Söyle bakalım.
Şimdi Sema Aleyküm selam.
<laughs> Haydi bakalım. Yarış başlıyor.
Kardeşim.
Bir. Yiğit'ciğim parkurun başına geç.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Ben kazandım. Ben, ben de kazandım.
Aferin. Oo, alkış ikinizi de.
Ay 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 ay. Ben de güzel oldu.
Aa, alkış, bir de sarılın bakalım. Tebrik ediyorum. Harikasınız. Hadi bir daha. Hadi bakalım.
Bir daha tabureden atlamayı unutmayın, tamam mı?
Hadi bakalım. Düdük sesiyle başlayabilirsiniz.
Sarı kart, sarı kartına, sarı kartına tabureden atlamadınız. Tekrar başa.
Ben kazanamadım. Ay. Ben kazandım.
Topu atmadın. Tekrar.
Ay, tek oldum.
Yoruldunuz mu?
Merhaba çocuklar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlediğin için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Herkese bay bay.